Bu.
Video geçmeden önce arkadaşlar sizlere bir şey duyurmak istiyorum. Biliyorsunuz ki bayağı serimiz var işte okullara göre, yaşlara göre, ülkelere göre, Türkiye şivesine göre bayağı serimiz var işte arkadaşlar biliyorsunuz. Bu da son serimiz, mesleklere göre serimiz, son serimiz. Şöyle bir şey yapmak istiyorum.
Bu ne ya?
Her hafta arkadaşlar istediğini en büyük bilirim. Neyse arkadaşlar fazla uzattım biliyorum. İsterseniz videomuza geçelim.
Baba bir dakika boyunca siyah ekran var videoda. 428 bin nasıl izlendi lan bu video? Nuri 8 dakikalık 8 dakikalık bir video hazırlasana.
Efendim abi.
4 dakikalık video hazırla. 2 dakika siyah ekran koy. 2 dakika mor ekran koy. At bakalım kaç izleniyor. Ben arkadan konuşacağım.
Şu an karşınızda Profesör Doktor Ahmet Öztunç var. Bugün hastalarımızı kontrol edeceğiz beyler. Bakalım kim yaralı, kim böyle sakat şekilde onları tedavi edeceğiz beyler. Bakalım ilk başta bir Demir'den başlayalım. Demir'in galiba ayaklarında sıkıntı var. Baksana yamulmuş yamulmuş.
Galiba.
Allah rahmet eylesin. <laughs> Demir şu an gördüğünüz gibi bacaklarında sıkıntı var. Demir gel platin taksak düzelirsin yani, böyle ayakların düzelir böyle ama baksana yani ne yani bu ne böyle. Randevu ayarlayalım sana istersen Demirciğim. Gelsin ziyaret edersin hastanemizi, bekleriz ona göre. İkinci hastamıza geçtik. Bu arkadaş galiba sıcaktan ne giymiş, ceket mi giymiş?
Şu an doktor RP'si yapıyor Çağrı, anladın mı?
Beyefendi bu sıcakta böyle
Vallahi onu anlamaya çalışıyorum. Ne yapıyor şu an bu?
<laughs> Kanka <coughs> RP yapıyor, RP, full RP.
Yok yani bu oyunda doktorluk mu var yani? Öyle bir şey mi var? Anlayamadım.
Hayır yok da işte video çekip onu RP'sini yapıyor.
giymeyin, havalı falan geçirirsiniz yani. Başınızdaki o şey de ne bileyim şapka ne o artık, havale geçirirsiniz bayılırsınız, aman diyeyim çıkarın o üstündekileri. Üçüncü hastamıza geçelim. Bu arkadaşımız da galiba yüz sıkıntısı var, böyle birbirine girmiş. Bu ne böyle kardeşim, sen ne olmuşsun? <laughs> Nereden çıkmışsın a**ayım böyle? Adam oyundan çıktı. Eşref dayı, Eşref dayının galiba belinde sıkıntı var. Eşref dayıda galiba sınırsız can var. Bir daha doğdu ve Eşref dayı bir gel gözük ya, belinde sıkıntı var.
Gel babam gel, silahın ası bende bak.
Kaç izlenmişti abi?
Ne çakma ne spot. Türkiye barkodunu sokmuşuz oraya bak. Pişman olmazsın. Alın bak. Evet. Görüyor musun babam? Şamil. Şamil.
Baba ben yoruldum ya. Aynen öyle gidin. Ben buradan gidiyorum. Bir saniye. Şurada düşman var mı? Zula düşmanlarını gördüğünüz anda direkt indirin.
Baba ben gerçekten beynim sulandı, aktı lan beynim lan.
<laughs> Demeyin.
400 bindi ya.
Esnafı oynayan çocuğu seven, esnafı oynayan oyuncuyu sevenler artı bir. Tabi artı bir bu.
Biz bir şeyleri yanlış yapıyoruz ama.
Yani bir şey söyleyeyim mi? Biz bir şeyleri gerçekten yanlış yapıyoruz da ben neyi yanlış yaptığımızı bulamadım hala ya. Bir yerde bir hata yapıyorum ben. 428.441 izlenmiş olan bu videonun 253.000 aboneli Strong Gaming kanalının yapabildiği, benim henüz yapamadığım bir yerde bir hata var.
Var.
Ama nerede hata yani?
Efendim, reklamcıyız. Bunun üstüne basıyorum ki yanlış anlaşılmalar oluyor efendim.
Oğlum diğer videolara baksana. Diğer videolar da az buz izlenmemiş yani.